Çocuklar, nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Oyun odasına.
Nereye?
Oyun odasına. Oyun odası.
Oyun adası değil, masal adası. Neredeyiz Zeren? Burası neresiydi? Harikalar Diyarı.
Harikalar diyarı, unuttum, kafam gitti.
Evet, Harikalar Diyarı'ndayız.
Harikalar diyarı unuttum.
Gel buraya gel. Tuğra. Gel. Gel, daha güzel bir yere gidiyoruz, gel.
Nereye gidiyoruz?
Sürpriz. Burada park varmış, Luna Park, biliyor musun? Evet arkadaşlar, bugün Harikalar Diyarı'ndayız. Burada minik botlar var. Bunlarla tur yapılıyormuş. Yarım saate 60 TL. Gelmek isteyenler olursa bilginiz olsun. Burada da Zeren ve Tuğra. Aa, orada kocaman bir şey gördüm ben Zeren. Kocaman bir şey var orada. Bir adam var, gördün mü? Ben girebilir miyim buraya ya?
Gir ya.
Ay, ağaç evin içine ben de girdim.
Anne cadı evi.
Ama bir şey söyleyeceğim, çok sıcak burası.
Kim var ya?
<gasps> Üstümüzde ne yapıyorlar? Bam bam bam. <laughs> Hoppa.
Bir de üste çıkalım gelin.
Çıkın bakalım hadi.
Hayır, orada park var.
Tuğra. Hadi gidiyoruz.
Zeren ben gidiyorum.
Zeren hadi gel. Zeren, burası neresi biliyor musun? Karagöz ve Hacivat yazıyor.
Tuğra bak, Batman var orada.
Karagöz'le Hacivat'ın yeri. Aa, nerede? Evet bak, karşıda Batman var.
Çık oradan.
Çıkabilirsiniz. Çık hadi yavaş. Gel, buradan çıkacaksın. Gördün mü? Sen de Batman'e koş. Nerede? Dur geliyorum. Üstüne çıkabilir misin? Düşme, dikkat et. Zeren. <laughs> Bir de deniz kızına bakın bakalım. Aa Zeren. Nereye girdin Tuğra?
Burada biri var mı?
Yok. <laughs>
Kapıyı açıyorum anne.
Bunun adını biliyor musun Tuğra? Bu ne biliyor musun? Tazmanya canavarı.
Anne deniz Bak anne çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Acıdı mı bir yerin?
Burada da Winnie the Pooh var. Aa, balı var Winnie the Pooh'un, gördün mü?
Anne domuz var burada.
Onun adı Piglet.
Piglet.
Bu neydi? Bunu hatırlamıyorum.
Fare gibi aynı.
Bunun adını bilmiyorum arkadaşlar.
Ayı ama.
Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın lütfen.
Baya. Ayı ya baya.
Ayı değil o, ayı değil.
Anne ayı.
Hayır hayır, ayı değil o.
Ayı ama adını bilmiyoruz bak.
Bu da mı ayı? Ayıya benziyor gerçi.
Fareye benziyor ya da bu fare ya.
Evet. Aa, o ne?
Sayın misafirlerimiz lütfen dikkat.
Anne binelim mi?
Burada Bugs Bunny var. Aa, elma toplamış bak. Elması var sepetinde.
Anne domates gibi aynı.
Domates gibi ama kırmızı elmaları var. Bak havuç, ne? Havuç koparıyor o da. Bugs Bunny. Hadi gelin bakalım.
Anne trene binelim.
Bak şurada dev gibi heykel var bak.
Ne?
Bu en büyüğü. Evet.
Yanına gidelim. Anne ayağına çıkacağım ben bunu.
Ayağına çık ama yavaş, dikkat edin. Bir şey söyleyeceğim. Kayarsan suyun içine girersin Zeren. Zeren. Öbür taraftan, öbür taraftan in.
Anne ya buraya niye su çıkmış?
Çünkü taşları sökmüşler orada. Sökülmüş taşları.
Ay.
O yüzden. Hadi gel Tuğra.
Anne bu ne çok kocaman. Anne bu çok kocaman.
Evet. Çok... Of, yavaş.
Anne canavar var burada, ne yapıyor?
Canavar değil o kızım.
Canavar.
Korsan herhalde o.
Ne koy?
Ya da bir asker herhalde. Savaşan bir asker. Gel Tuğra, şuraya gitti gel.
Anne hayalet var orada.
Burası da Casper'ın yeriymiş arkadaşlar. Zeren, burası neresi biliyor musun? Burası da Casper'ın yeriymiş. Bunlar Casper'ın hayalet arkadaşları. Bunları hiç sevmiyor Casper. Bunlar kötüler çünkü çizgi filmde.
Peki anne onun içine girsek ne oluyor?
İçine girebiliriz, bir bakalım neler varmış içinde.
Aa bak içine girebiliriz.
Gel bakalım, ben de merak... Girmek yasaktır diyor, gel.
Anne. Bak.
Gördünüz mü?
Kocaman. Aa anne gelin gelin. Anne.
Ejderha, evet. Orası neresiymiş bir bakalım. Hayalet evi değildir orası bence.
Cadı evi cadı.
Cadı evi. Bakayım ne yazıyor? Şu an dışarıda yazısı göremiyorum. Çok eski ama evi değil mi?
Cadı cadı.
Gökkuşağı falan var burada. Kimse var mı?
Cadı açmıyor kapıyı.
<laughs> Cadı. Cadı evde misin? Cadı aç kapıyı.
Elim acıdı ya.
<laughs> Cadı evde yok.
Ay elim
Burası da Pamuk Prenses'in. Bakın beyaz atlı prens. Burada beyaz atlı bir prens var Zeren.
Beyaz atlı prens, pamuk prenses.
Cüceler var. Pamuk Prenses'in cüceleri var orada.
Yani bura ev. Anne cüce.
Evet.
Cücelerin evreni.
Atı gördün mü? Bak beyaz atlı prens var burada Tuğra. Atı gördün mü? Atın üstünde prens. Çıkamazsın ama.
Ama anne sallanıyor.
<laughs>
Gel buraya.
Orada da kurt varmış bakın.
Baba kedi orada.
Ne kadar korkunç.
Bu anne.
Hadi sor kurta, ne soruyordu? Kırmızı başlıklı kız kurta neler soruyordu Zeren?
Bilmiyorum. <gasps> Anne orada kurbağa var.
Evet. Kurbağa değil o, ejderha.
Kurbağa. Gel oraya gidelim.
Burada da kocaman bir ejderha var.
Orada çakmak taşlar var.
Aa, Fred Çakmaktaş var. Görelim mi? Gidelim mi?
Nerede?
Gel. Gelin benimle.
Nerede anne?
Bak.
Anne orada içeri giriliyor.
Bak bak, karşıda gördünüz mü? Gel oğlum. Bak bunlara baktın mı? Aa, orada Minnie Mouse'la Mickey Mouse da var. Burası taş devrinin yeri.
Anne bura açık.
Bak şu kim biliyor musun Zeren? Şu turunculu Fred Çakmaktaş.
Bu.
Hayır bu. Bu onun eşi.
Uhu.
Onların evine mi girdiniz siz de?
Oho.
<laughs> Taş devrindesiniz şu anda.
Taş devrinin evindeyiz.
Evet. <laughs>
Biri var mı?
Bu Velma'ydı herhalde. Vilma.
Selam. Vinay. Selam.
Bu kimdi? Karıştı her şey. <laughs>
Baba şuna götürsene bir.
Bana bir bakın. Zeren, buraya geçer misin? Tuğra bana bir bak oğlum. Zeren sen de bana bir bak. Tamam.
Zeren burada ne var kızım bak? Fil var kocaman.
Evet. <laughs>
İçinde bir daha fil. Anne üstünde.
Şu kimdi Zeren? Bunu hatırlıyor musun?
Bunu bilmiyorum anne. Bir de bu ne?
Sylvester değil miydi bu? Bu Sylvester, bu da Tweety. Bak.
Evet, Twitter'da
Bunun adını bilmiyorum. Ben de bilmiyorum bunun adını.
hiç görmedim ama.
Evet, evleri var ama evleri kapalı şu anda.
Niye?
Onu görsel olarak yapmışlar. Açık değil anneciğim.
Anne bak Disney Junior yazıyor.
Walt Disney yazıyor orada.
Kuyruk Çekiyor.
<laughs> Hadi gel.
Anne kocaman ya.
Bu fil, bu aslında fil değil, mamut.
Filiya.
Fil gibi ama kocaman bir mamut aslında bu. Oo, kocaman dişleri var Zeren, bakar mısın şuna?
Nerede?
Ne kadar kocaman.
Bu mu?
Bunlar evet, bu dişleri onun. Tuğra dikkat et. Hortumuyla kaldırmasın seni.
Anne babam çıkmış.
Hadi geçiyoruz bakalım.
Anne kaplan var.
Evet.
Aslan var. Da masalı verdi anne.
Evet. Hadi kay. Gel bakalım. Bir kere de sen kay Zeren. <laughs> Güzel mi?
Anne.
Nereye gidiyorsun? Gel, kapalı orası.
Bu ne?
O mu? Bu da bir dinozor. O da bir dinozor. Dinozordan kayıyorsun şu an. Aa, acıyabilir evet. İstiyorsan kayma. Gel merdivenden in tekrar anneciğim. Dikkat et. Evet. Asterix bu. Bak Asterix hangisiydi? Şu şişko olan var ya.
Yani
O Obelix. Küçük olan var ya, şuradaki küçük olan da Asterix. Bu Obelix. Evet. Bu da Asterix. <laughs>
tamam anne, bunlar kötü mü?
O mu? Aa, Obelix buydu. Evet evet, Obelix bu anneciğim. Karıştırdım. O da çünkü şişko olduğu için. <laughs> Evet, bu küçükken şey kazanına düşmüş.
Obelix bu.
İksir kazanına düşmüş. Filmde öyle söylüyordu. Çok güçlüymüş o yüzden.
Evet. Ha.
Evet, baksana kocaman kaya kaldırmış. Baksana ne kadar güçlü.
Bu da kazan yapmış.
Aa evet, bu da kazan. Bu kazanın da iksiri hazırlayan bu. Büyücü. Bunun adını hatırlamıyorum ama unuttum ben.
Yani anne bu bunun içine mi düştü?
Evet, küçükken bu kazanın içine düşmüş Obelix. O yüzden o kadar güçlüymüş.
Peki anne bu? Peki anne bu? Diğeri.
O minik olan Asterix o. O da iksir içince güçlüleşiyor.
Hayır anne değil.
Burası da Red Kit'in yeri arkadaşlar.
Anne
Tuğra, burada atlar var, bakar mısın?
bir şey alıyor.
Bak, Red Kit'in yeri burası da.
Anne burada hırsız var.
Evet. Bunların hep adları vardı ama ben adlarını unuttum.
Hırsız.
Bunlar kardeş, biliyor musun Zeren?
Anne bu en minikleri, bu orta.
<laughs>
Ay bu ikincisi, bu orta olan, anne en büyük.
Evet. Bu da Red Kit'in atı Düldül bu. Düldül de evet, Düldül.
Red ne anne?
Bu da Red Kit.
Bu red ki elinde silah.
Evet, bu kötülerle savaşıyor. Kötülerle savaşıyor.
Bunun elinde silah.
Silahı görmüyoruz anneciğim. O kötülerle savaşıyor. Aa, kaktüsleri ne kadar güzel yapmışlar.
Aa, elimi battı.
<laughs>
Anne gel bak buraya da evini çıkalım. Anne bak.
Evet. Neredesin? Gel buraya gel.
Gel Nasrettin Hoca'ya bakalım, gelin. Nasrettin Hoca eşeğe ters binmiş. Fark ettiniz mi?
Evet. Anne eli kırılmış.
Koparmışlar mı? Kopmuş anneciğim eli.
Baba parmağı.
<laughs> Baba parmağı. Bak orada Keloğlan var. Keloğlan'ın annesi var orada.
İnek bile var.
Evet.
İnek var, eşek var. Annesi de
Ne varmış orada bana söyleyin.
boş, bomboş mağara.
<laughs> Bomboş mağara mı? Açıl susam açıl yaptınız mı?
Açıl
Açıl susam açıl. <laughs> Evet, bomboş burası.
Bomboş değil mi? Anne.
Burası boşmuş. Hadi geri dönelim mi? Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel değil mi Tuğra?
Burada oturup su yiyeceğim.
Ne kadar güzel.
Baba ben buraya...
Suya düşebilirsin. <laughs>
Anne.
Zeren, Tuğra, nereye gidiyoruz?
Bile bile eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz. Teleferiğe bindik. Eve gidiyoruz. Ne kadar yüksekteyiz değil mi? Of, burası beni hep korkutmuştur.
Anne çok korkuyorum.
Korkma aşkım, sakin ol.
Resmen düşeceğiz biz.
Tuğra?
Anne aşırı çok yüksekteyiz.
<laughs>
İnsanlar minicik görünüyor.
Evet, kocaman değil mi? Evden görüyorduk hep teleferiği. Oh Tuğracığım, keyfin güzel herhalde. Rahat mısın orada?
Anne.
Güzel mi?
Aşırı çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok ki.
Halat bir koparsa.
Sadece birazcık yüksekteyiz, o kadar.
Hayır, halat bir koparsa yere düşerse.
<laughs> Kızım kopmaz. Bunun bakımını yapıyorlardır. Kopar mı öyle? Kopmaz anneciğim.
Anne hayır. Anne böyle gidiyoruz, geri mi geleceğiz?
Hayır, geri gelmeyeceğiz. Böyle gideceğiz gideceğiz. Son durakta ineceğiz. Evimizin olduğu yerde.
Ayaz insanlar geliyor, geri gidiyor bak.
Onlar o tarafa geliyorlar. Bizim geldiğimiz yere gidiyorlar. Biz de şimdi evimizin olduğu yere gidiyoruz.
Onlar da beni yapacak.
Güzel, bakar mısın Zeren? Arkadan daha yüksekte gözüküyoruz bakın.
Aşırı çok yüksek. Anne çıktığımız yeri görüyorum.
Çıktığımız yer çok alçakta kaldı. Biz çok yüksekteyiz. Bayağı güzel değil mi? Bence çok keyifli.
Evet. Bayağı.
Güzel anne, ilk defa telefine biniyorum. Bir kere bindim. Onu hiç hatırlamıyorum.
<laughs> Hiç hatırlamıyorum.
İki kere daha bindim.
İki kere daha binmedim. Bu ikinci binişin zaten.
Evet.
Alanya'dayken binmiştim. Bir de şimdi Ankara'dayız. Burada bindin teleferiğe.
O gezinme amaçlı kullanıyorum.
O kısaydı mesafesi. Bu çok yüksekten gidiyor. Alanya'daki bu kadar yüksek değildi.
Bir de sallanıyor.
TUĞRA güzel mi? Evet.
Böyle böyle.
Çünkü bu çok hızlı gidiyor da o yüzden sallanıyor. TUĞRA, iyi misin oğlum? İyi misin?
Anne, arabalar çok minicik.
Efendim? <laughs> Evet, arabalar çok minicik.
Arabalar minik, evet.
Küçücük gözüküyorlar.
İnsanlar daha çok minik.
Evet.
Bana titriyorum.